Kolyeye dikkat edelim. Bakın burada Seher'in kolyesi gözükmüyor değil mi? Gömleğinin içerisinde yani. Sonra hop kolye çıkıvermiş dışarıya.
Senden mi soracak yavşak?
Bu nasıl olur şimdi yani? Kollara bakın ha, kollara. Bu kadının kollarını böyle bir şekilde durduğunu görüyoruz yani. Bu taraftaysa böyle olduğunu görüyoruz yani. Durum böyle yani. Saçlara bak, saçlara.
Asla. Asla durmayacağım.
Bu kadının saçı yok. Şaka yaptım, burada saçı yok yani. Neden? Çünkü burada böyle duruyor. Yani bu saçlar hareket edebiliyor yani. Çok mu yamansın bey?
Kimse yok mu? Buraya bakın, kimse yok mu?
Bakın bu taraftan Yaman Bey'in eli böyle duruyor yani. Hiçbir şey tutmuyor. Bu taraftan gösterdiğinde ise elinin bunu tuttuğunu görüyoruz yani. Yaman Bey de Flash'in gücü olduğunu bilmiyordum yani. O kadar hızlı ki.